Süper Lig ekibi Hatayspor için Türkiye Futbol Federasyonu'ndan flaş bir karar geldi. Galiba bu haber Volkan Demirel'in hoşuna gitmeyecek. Yağız Sabuncuoğlu'nun haberine göre T F F Hatayspor'a bir dönem transfer yasağı getirdi. T F F bir buçuk milyon lira oyuncu ödemesini zamanında yapmadığı için Akdeniz ekibinin transfer tahtasının kapatıldığını belirtti. Kaptan Volkan Demirel'li Hatayspor bu hafta da Galatasaray ile karşı karşıya gelecek. Bu arada devre arası transfer sezonunun başlaması ile birlikte transfer dedikoduları da artmaya başladı. T R T Spor'un haberine göre sol bek takviyesi yapmayı düşünen Fenerbahçe'nin Jayden Oosterwolde'nin peşinde olduğu iddia edildi. Sarı lacivertliler Parma'nın yirmi bir yaşındaki Hollandalı savunmacısı için transfer görüşmelerini sürdürüyor. Peki Jayden Oosterwolde kimdir? bir seksen dokuz boyundaki sol bek iki bin yirmi yılında Twente A takımına yükselmiş ve A takımda iki sezon forma giymiştir. otuz bir Ocak iki bin yirmi ikide İtalya Serie B ekiplerinden Parma'ya altı aylığına kiralandı ve orada başarılı oldu. Yaz transfer döneminde ise Parma üç milyon euro karşılığında oyuncunun bonservisini aldı. Bu sezon Parma ile on yedi maçta forma giydi ve bir gol kaydetti. İyi de oynadı. Kariyerinde toplam doksan dört maça çıkan Oosterwolde bu maçlarda sekiz gol, üç asist kaydetti. Jayden Oosterwolde'nin Parma ile Haziran iki bin yirmi altı yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Şu anki güncel piyasa değeri ise iki milyon euro.